Doğru.
Doğru. Peki.
Tek bu değil ama başka da yapmam.
Adnan Efe.
Biyoçeşitliliğin azalmasında en önemli faktör hayvanların yanlış otlatılmasıdır. Öğretmenim bu da bir doğrudur.
En önemli faktör mü?
Hayır öğretmenim, en önemli faktör değildir.
En önemli faktör kim demiştik?
Öğretmenim insanlar, insanlardır.
İnsanlar. O yüzden insanların kendi için, çevre için yaptığı zararlardı. O yüzden yanlış diyoruz. Dördüncü soru.
Biyoçeşitliliğin tüm dünyanın ortak zenginliğidir. Biyoçeşitliliğin evet öğretmenim her, her yerde vardır ama insanlar yüzünden azalıyor.
Doğru. Son soru. Onu da sen yap.
Yeryüzünde birçok canlı türü yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Evet öğretmenim. Bu da doğru.
Bu da doğru. Birçok türün. Hatırla, az önce söylemiştik. Hani yüzyıllar önce kayıp azken son yıllarda biyolojik çeşitlilik çok daha tehlike altında. Hemen testi açacağım. Bir on soruluk testimiz var biliyorsunuz. Evet, sanırım hemen yansıdı. Deniz, senden devam ediyoruz.
Tamam öğretmenim.
Öğretmenim şu an ekran yok.
Yukarıda
Bir saniye. Ee, ekranım yok diyen kim?
Ekran var. Ece Yılmaz.
Ece Yılmaz. Ekranımı dondurayım, bir daha paylaşayım. Ben hiç ekran paylaşımı durdurmadım. Yani başka bir taktik kullanıyorum şu anda. İkinci monitörümü paylaştığım için hani bir sunudan bir sunuya geçtiğimde e, sadece masaüstü ekranımı gördünüz muhtemelen.
Hayır öğretmenim, gayet de güzel gözüküyordu.
Sunu, sunu ya göremiyor olabilir. Teknik bir problem olabilir. Şimdi düzelecektir inşallah.
Gözükmezse dersten çıkıp girince oluyor.
Şu an geldi.
Tamam. Devam edelim Deniz.
yukarıda verilenlerden kaç tanesi biyolojik çeşitliliğin azalmasında etkili olan insan kaynaklı faktörlerdir? Hmm, bilinçsiz avlanma, bu evet azalmasına etkili. Aşırı yağış da azalmasında et- bir dakika. Azalması insan kaynaklı değil, bu yanlış. Bilinçsiz kullanılan kimyasal maddeler. Bu da insan kaynaklı. Sıcaklık insan kaynaklı değil.
Güzel.
Yanlış ve fazla otlatma insan kaynaklı. Çevre kirliliği insan kaynaklı. Güneş ışığı insan kaynaklı değil. Çevreye salınan zehirli gazlar insan kaynaklı.
Cevabın
Cevabım A şıkkı.
A şıkkı beş tanesi diyebiliriz. İşaretlediğimizi görüyorsunuz zaten. Devam ettim. Yakup.
Açtım öğretmenim. Aşağıda öğrencilerden biyolojik çeşitliliğin azalmasını engellemek için alınması gereken önlemleri yazdığı afişler verilmiştir. Buna göre öğrencilerden hangileri afiş sınıf panosuna asılmaz? Biyolojik çeşitliliğin azalmasını engellemek. Hmm, ormanları tahrip etmemeliyiz. Bu asılabilir. Avlanmayı aşırı ve kontrolsüz yap yapmamalıyız. Bu da asılabilir. Tabiat parkları ve doğal yaşam alanları oluşturmalıyız. Bu da asılabilir. Kimyasal madde kullanarak bitki üretimini arttırmalıyız. Bu olamaz.
Aynen, kimyasal madde burada kötü bir örnek. O yüzden cevap Denizli doğrudur. Sorusu olan varsa lütfen sorsun anlamadığı yerde. Ee, Beyza, bir parmak kaldıranlar bitmeden size söz hakkı vermeyeceğim bir daha. Size bir önce size verdim bu sefer, sonra onlara, tamam? O yüzden acele etme. Beni anlıyorsunuzdur inşallah. Hani size hak veriyorum. Yakup, sana mı yaptırmıştık az önce? Hayır.
Evet öğretmenim, bana yaptırdınız.
Aleymen'de öğretmenim.
Tamam, pardon. Yakup'un parmağını indirmeyi unuttum. İndiriyorum. Ali'nin de indiriyorum. Ali sendeyiz, söz hakkı.
Ülkemizde ve dünyada biyoçeşitliliğin azalmasındaki en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir?
Pardon.
Ülkemizde ve dünyada biyoçeşitliliğin azalmasındaki en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir? A. Yağış, B. İklim, C. İnsan, D. Sıcaklık. Öğretmenim Ceyhun, C. İnsan.
C insan doğru. Ee, Ecrin o elindekini bırak, saçlarını acı bez yapsak kızarsın. Kendin makasla şey yapıyorsun. Peri süre doldu. Sen çıkabilirsin istersen.
Öğretmenim sürede olmadı ki.
Biliyorum ya Ecrin. Az önce bize yaptığını biliyorsun. Bak anladılar, gülüyorlar arkadaşlarım.
Çıkabilir miyim öğretmenim ben?
Peri soruyu yap.
Tamam.
Başımın belası.
<laughs> İfadeler <laughs> doğru ise kutuya D, yanlış ise Y yazınca yazılınca hangi seçenekteki sonuç ortaya çıkar? Hmm. Yeryüzünün sadece belirli bir bölgesinde yaşayan canlı türleri endemik tür olarak adlandırılır. Hmm.
Buna yanlış öğretmenim.
Bu doğru. Endemik bitki nadir yetişen bitki veya hayvan türü olarak da düşünebilirsin.
Hmm.
Sadece bir bölgede yaşıyor. O yüzden bu kesinlikle özel bir kavram, endemik bitki.
Ha, doğru.
Doğru olacak. Cevap bu durumda B ve C'yi eliyorum.
Eliyoruz.
Tamam. Devam et.
Ülkemizde endemik bitki türü bulunmamaktadır. Bu yanlış.
Yanlış. Zaten iki şıkta da dikkat ederseniz yanlış yazıyor arkadaşlar.
Bulunmaktadır.
Ülkemiz bu konuda zengin. Hatırlayanlar belki vardır. Avrupa'da bile yetişmeyen bazı e, bitkilerin yüzde otuzu sadece ülkemizde yetişiyor diye bir videomuzda bir ifade vardı. Devam et Peri.
Tamam. Ülkemizde yeryüzü şekillerinin çeşitli olması biyoçeşitliliği olumsuz yönde etkilemektedir. Hmm.
Burada yeryüzü şekilleri derken dağlar, ovalar, kayalar, göller, akarsular diye düşünebilirsin. Bunların olması biyoçeşitliliği olumlu mu etkiler, olumsuz mu?
Hmm, hayır, yanlış. Olumlu etkiler bence öğretmenim.
Aynen, çeşitliliği arttırır. Yani düşünün ki dağlık bir alandaki yaşayacak canlıyla ovada yaşayacak canlının aynı değildir. Örnek veriyorum, ovada belki leylek gelir ama gidip de dağın tepesinde bir leylek görmezsiniz. O yüzden pardon, olumsuz etkilemekleri cevabına yanlış demem lazımdı. Yanlış dediğim an cevap çıktı aslında ama de, dördüncü soruda okuyalım.
Çıktı. Tamam. Ülkemiz Avrupa ve Orta Doğu biyoçeşitliliğin açısından en zengin m, bölgedir. Hmm, doğru.
Doğru. Orta Doğu'ya göre ılık. Avrupa'ya göre de sıcak olduğumuz için arkadaşlar, kısacası ılıman bir bölgede yaşadığımız için bizdeki bitki türü daha fazla. Cevap Denizli. Ee, Deniz Mehmet, Memo.
Evet. Yukarıdakilerden hangileri biyoçeşitliliğin azalmasını engellemek ve nesilleri tükenmekte olan canlıları koruma altına almak için yapılması gerekenlerdendir? Canlı türlerinin korun- korunması için denetim mekan- mekanizmaları geliş- geliştirmek. Doğal kaynakları tasarruflu ve etkin kullanmak.
Karar vererek git istersen, doğru yanlıştır diye karar gitsen.
Öğretmenim, bir doğru, iki doğru, üç de doğru.
Bir, evet. Üç de doğru, direkt söylüyorsun.
Yani C.
Aynen. Şu mesela denetim mekanizmaları derken örnek veriyorum, ormanda bekçilerin kullanılması bile buna örnektir. Geçen gün e, ben bir haber, daha önce öğretmenlik yapmıştım Kırklareli'de. Kırklareli'deki bir e, arkadaşım paylaşmış veya sosyal medyada gördüm. Mesela Kırklareli Gölü'nün içerisinde şu anda hatırlarsınız geçenlerde söylemiştim size, balık yasağı başladı demiştim, av sezonu. Oraya ağ bırakmışlar, altı yüz metrelik bir ağ. Ee, onu e, bekçiler, Devlet Su İşleri veya Orman Müdürlüğü'nün bekçileri topladılar arkadaşlar. Ceza da kestiler sahiplerine. Ondan sonra bu ikinci madde doğal kaynakları tasarruflu ve etkin kullanmak tabii ki doğru. Çünkü biz bunu tasarruflu kullanırsak daha uzun yıllar bunlara ulaşabiliriz. Egzoz gazı dediğimizde belki kızlarımız daha az bilir diye düşünüyorum ama arabaların arkasından çıkan gazın yayıldığı o veya araba veya motor fark etmez.
Arkasından çıkan gaz.
Arkasındaki kısım o boru egzoz borusudur. Bazen böyle yokuş yukarı çıkarken kamyonlardan veya bazı araçlardan sipsiyah kapkara bir duman çıktığını görmüşsünüzdür.
Bir şey diyebilir miyim?
Bu gazı azaltmamız gerekir. Doğru bir ifade. O yüzden cevap C şıkkı doğru. Buyur söyle Hilal.
Bir şey diyebilir miyim? Şey öğretmenim hani egzoz borusu, egzoz gazı falan var ya demiştiniz.
Evet.
O öğretmenim çok yandıkça alev gibi oluyor. Bir keresinde bacağım ona değmişti. Ben şort giyiyordum küçükken. Öğretmenim çok kötü yandı.
Ee, çok sıcaktır doğru ama alev gibi olması hani bir motorda bir sıkıntı olduğunun göstergesidir.
Evet, bir de çok kötü bir gaz çıkıyor ama ben o kokusu hoşuma gidiyor benim.
Ee, şöyle söyleyeyim, o gaz insanları zehirler arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür böyle e, ben yaşınız itibariyle küçük tabii ki sizin için uygun değil ama bazı filmlerde o egzoz borusundan çıkan gazı arabanın içine verip adam öldürüyorlar.
Bunu neden söylediniz şimdi öğretmenim?
Neden adam mı öldüreceksin? Bir planı mı var?
Ama mümkün öğretmenim biri var aklımda.
Ha, biri var aklında. Tüh. Eşeğin aklına karpuz kabuğunu getirdik. Tüh. Ee, Çiğdem.
Öğretmenim bir daha arabaya binmeyeceğim galiba.
İyi, yürürsün daha iyi. Ama memlekete gidersen ne yaparsın bilmem.
Tamam öğretmenim, yapıyorum.
Ben camları kapatıp binerim.
Arkadaşlar e, camlar açık ol.
Yukarıdakilerden hangileri ülkemizde ve
Bir dakika dur. Dur dur Çiğdem. Yanlış anla yanlış anlam oldu galiba. Arabayı siz camlarını açsanız da bir sıkıntı olmaz. Egzoz arkada. Bir de siz ileri doğru gittiğiniz için egzozdaki gaz arkada kalıyor arkadaşlar. Hiçbir zaman size yetişemez. Yani o açıdan düşünüyorsanız. Devam et Çiğdem.
Tamam öğretmenim. Yukarıdakilerden hangileri ülkemizde ve dünyada biyoçeşitliliğin azalmasına neden olan insan faaliyetlerindendir? Bilinçsiz avlanma ve yanlış ve fazla otlatma.
Yani ce- cevaplarını mı söylüyorsun bana direkt?
Evet öğretmenim.
Doğru. bir ve üç diyebiliriz. Çünkü doğal afetler insan faaliyeti değil arkadaşlar.
Hı hı. Değildir öğretmenim.
O doğanın kendi etkisi.
Adı üstünde doğal afet.
İkiye mecbur Aynen. ikiye mecburen çarpı koyacağız. ikiye çarpı koyduğumuzda da cevabın yine Bursa olduğunu görebiliyoruz. Evet, Bursa çıktı. Hilal sendeyiz galiba. Sana söz hakkı verdim değil mi Hilal bir kere?
Evet.
Verdim. Bir bekle. Biraz başka kişiyi mi kaldırsam diye düşünüyorum.
Kaldırmayın.
Böyle. Yiğit Berzay.
Hmm.
Yiğit Berzay, mikrofonu açar mısın? Zümra toplantıdan ayrıldı.
Evet, öğretmenim.
Buyur, dinliyoruz. Dinliyoruz seni.
Biyoçeşitliliğin azalmasını engellemek için aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygun değildir? Öğretmenim, azalmasını engellemek tabiat parkları ve doğal yaşam alanları oluşturmak uygundur öğretmenim. Azalmasını engeller biyoçeşitliliğin. Şehirleşmeyi artırmak, azalmasını engellemek biyoçeşitliliğin.
Aksine arttırır. Evet.
Ormanların tahrip edilmesi önüne geçmek. Öğretmenim, bu da biyoçeşitliliğin azalmasını engellemek için yapılması gerekenlerdendir. Avlanmanın aşırı ve kontrolsüz yapılması engellemek. Bu da öğretmenim biyoçeşitliliğin azalmasını engellemek için yapılmış uygun bir...
Uygun bir örnektir diyelim. Uygun örnektir. Cümlen bu oldu galiba. O ne ya?
B. Öğretmenim kapı çaldı.
Kapı zili. Tamam.
B öğretmenim.
B. Şehirleşmeyi arttırmak. Kapıyı açman gerekiyorsa koş aç. Biz devam edelim. Ee,
Mi.
Egehan İzgin. Egehan.
Öğretmenim yapabilir miyim?
Bekle Peri. Ona bakırsa Beyza seni boğar bak. Boğar. Sıra bende diyor.
Matematikte böyle yapıyor öğretmenim.
Egehan. Egehan. Mikrofon yok. Allah'ım. Neden açmıyorsunuz arkadaş? Bunu yapmayın. Eda Naz. Eda Naz Kızılavuz. Buyur.
Sesim geliyor mu öğretmenim?
Geliyor.
Seher öğretmen cümlesini aşağıdaki ifadelerden hangisiyle tamamlamış olabilir? Biyoçeşitliliğin azalmasını engellemek için A. Nasıl tükenme nasıl tüke, tükenme tehlikesi
Nesli.
Nesli.
nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlıları koruma altına almalıyız. Kimyasal madde
Doğru mu? Olabilir mi?
olabilir.
Tamam. Öyle cevaplayarak gidelim. Sonra bir daha boşuna tartışmayalım. Evet.
Kimyasal madde kullan- kullanımını arttırmalıyız. Yanlış olamaz. Teknolojik aletlerin kullanımını arttırmalıyız. Bununla da alakası yok. Bu da olmaz.
Bunda alakası yok. Evet.
Sabun ve deterjan gibi temizlik ürünlerinin kullanımını arttırmalıyız. Bu da yanlış. Cevap A olmalı.
Aynen. Bunlar zarar verecek şeylerdir. Özellikle B ve D zarar verir. C belki etki yapmaz gibi düşünebilirsiniz. O yüzden cevap A şıkkı doğru. Peki. Buyur Ecrin. Sonra Beyza.
Ecrin mikrofonu kapalı. Açsana Ecrin Yılmaz.
Beyza demediniz mi sonradan?
Önce Ecrin sonra Beyza dedim.
Ha, peki. Yukarıda verilen kaç tane tanesi biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerdendir? Küresel ısınma doğru. Tabakasının delinmesi doğru. Bitki örtüsünün bozulması doğru. Kula- kuraklık doğru.
Bu durumda cevap
D şıkkı.
D şıkkı Denizli diyebiliriz.
Denizli.
Doğrudur. Peki. Buyur Beyza.
Bu duruma yol açan etkinlerin başına aşağıdakilerden hangisi yer alır? Yapılan bir araştırmaya göre son otuz sekiz yılda dünya üzerindeki tatlı sularda yaşayan canlı sayıları yüzde yirmi dokuz oran, oranında azalmıştır. Denizlerde yaşayan canlıların sayısında yüzde yirmi sekiz, karalar, karalarda yaşayan canlıların sayısı ise yüzde yirmi beş oranında azalma olmuştur. Hmm, hangisi yer alır diyor. İnsan, doğal afetler, iklim değişiklikleri, İnsan.
Hangisi? İnsan diyorsun. Cevap B şıkkı doğru. Bu da son sorumuzdu. Bunu da kapatıyorum. İki dakikamız var. Ee, bir P D F çalışması açayım mı yoksa bugünlük bu kadar mı diyeyim?
Aç.
Bence bir
Açın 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 öğretmenim. Ben yapmak istiyorum. Açın. Açın öğretmenim açın.
Açmayın.
Açın.
Hayır.
Herkesin farklı fikri var. Neyse süresi doldu.
Ben yapmak istiyorum öğretmenim. Ben yaparım.
Ben de yaparım.
Dinle. Bir susun tamam. Süremiz dolduğunda gerekli olan şey yaparız. Ama zaten kısa sorular bunlar. Bir izin verin. Hemen tam ekran yapıyorum.
Öğretmenim zaten dersimiz yok.
Biyoçeşitlilik, Biyoçeşitliliği tehdit eden faktörler. Öğlen vakti olduğu için ben duraksadım. Diğer grupta yıldız koymuştuk. Ee, size sorayım öncelikle. Şöyle açamadım. Hangi e, simgeyi koymamızı istersiniz?
Kalp. Yıldız. Kalp.
Yıldız.
Yıldız.
Peki kalp koyayım. Ben dünya Dünya koyalım bu sefer isterseniz.
Yıldız.
Çevre,
Hayır, yıldız öğretmenim.
Hayır, dünya.
Yıldız.
Kalp. Yıldız. Kalp.
Yıldız.
Kalp koyuyorum. Tamam peki kalbi koyuyorum. Ee, durun tamam. Ee, az sen e, Beyza'dan başka kim parmak kaldıramıyordu? Asya mıydı?
Asya da kaldıramıyordu.
Asya burada mısın?
Ki.
Yok burada yok. Hilal yap soruyu.
Asya ile
Süremiz bitti.
Asya burada.
Asya buradaymış pardon. Asya biraz sonra Hilal'den sonra sana söz hakkı vereceğim. Evet Hilal.
Bir dakikamız kaldı.
Kalp koyacağız buna da.
Birincisine koyacak mıyız?
Evet. Nüfus artışı koyacağız.
Onu buraya taşıdım. Başka? Sulak alanların kurutulmasına.
Sulak alanlar kullanılmasına evet.
Onu da koyduk. Peki. Ee, Asya sana geçtik. Asya, organik tarımın yaygınlaştırılması.
Ko- ka- koyacağız.
Efendim?
Koyacağız.
Bence koymayacağız. Organik tarım doğru bir ifade. O yüzden biyoçeşitliliği tehdit etmez. Aksine olumlu yönde etkiler. Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Organik tarım doğal tarımdır. Yani kimyasal gübre ve ilaç kullanılmadan yapan tarımdır. O yüzden biyoçeşitliliği olumsuz etkilemez Asya.
Tamam.
Devam et diğerine.
Ne? Doğal yaşam alanlarının tahrip edilmesi koyacağız.
Buna koyacağız çünkü çevreye zarar veriyor. Peki Senanur?
Ders bitiyor.
Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlı türlerinin koruma altına alınması koymayacağız. Bilinçsiz ve aşırı avlanma koyacağız bunu.
Buna koyacağız çünkü tehlike olanlar. Yakup?
Öğretmenim ben de yapmak istiyorum.
Peki, Çiğdem sırayla geliyorum bir dakika.
Ormanlık alanların art- arttırılması.
Yakup iki sıra üç sıra sonra sen varsın. Yakup.
Ormanlık alanların arttırılması koymayacağız.
Evet.
Tarımsal ilaçların bilinçsiz kullanılması koymayacağız.
Aa, bilinçsiz kullanılması dediği için bilinçsiz diyor.
He, bilinçsiz diyor. Evet koyacağız.
O yüzden zararlı bir ifadedir. Bence koyacağız. Tamam mı?
Evet.
Ee, Deniz Ağaoğlu.
Yerin nefes sesi geliyor öğretmenim.
Tamam. Hı. Hı.
Bir sessiz olun. Lütfen hani süremiz geçti.
Fabrika bacalarına
Deniz.
fabrika bacalarına filtre takılması buna koymuyoruz.
Tamam.
Aşırı otlatma buna koyuyoruz.
Buna koyacağız. Çevreye zarar verdi. Aleyme.
Küresel ısınma ve bunun sonucunda oluşan küresel iklim değişiklikleri koyacağız. Bitki örtüsünün korunması, hayır, o iyi bir şey.
Ona iyi bir şey. Çiğdem.
Tamam öğretmenim. Bitki örtüsünün korunması buna koymayacağız.
Çevre kirliliğinden başlayacağız. Çevre kirliliğinden devam edeceğim.
Ha, tamam. Hı, tamam öğretmenim. Çevre kirliliği kalp koyacağız öğretmenim.
Tehdit ediyor. Evet. Doğal afetler.
Evet. Evet öğretmenim.
Bu da muhtemelen o da etkileyecektir.
Biyoçeşitliliğin azalmasında
Hı hı.
evet öğretmenim.
Ee, Mehmet, Deniz Mehmet.
Mesela orman yangınları.
Doğal afet, sel, deprem daha çok akla geliyor. Deniz Mehmet.
Evet. Atık suların artırılması. Koyun.
Kalp koyacak mıyız?
Ee, Evet koyacağız.
Bence koymayacak. Atık suların arıtılması diyor. Yani temizlemek anlamına geliyor. Doğru bir davranış olduğu için bence koymayacağız.
Hı.
Ağaçlandırmanın arttırılması.
Başlamış. Ona koyacağız.
Bence onu da koymayacağız. Ağaçlandırma artarsan biyoçeşitli bak tehdit eden faktörlere koyuyoruz biz. Buradaki ağaçlandırmanın arttırılması güzel bir şey.
Ben orayı okumamıştım.
O yüzden bence koymayacağız. Yanlış yapmıyorum değil mi arkadaşlar? Fikriniz aynı mıyız?
Aynıyız.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Peki Rüstem Bey sendeyiz.
Ağaç artması.
Doğal alanların korunması. Oradan devam edeceğim.
Ha tamam. Korunması koymayacağız.
Koymayacağız. Erozyon
Koyuyoruz. Kay.
koyacağız. Tamam. Son iki soru. Ee,
Doğal
Ben
doğal aşırı
Mi.
Deniz Mehmet. Deniz Mehmet cevap verir misin?
Beyza çok
Heh, doğal kaynakların aşırı kullanılması.
vermesi ben vereyim.
Buna, buna koyacağız.
Evet.
Sıvı atıkların deniz ve göllere dökülmesi. Ona da koyacağız.
Bunu da koyacağız. Bunlar tehdit eden faktörler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Öğretmenim bir düşman edindiniz. Beyza öyle bir baktı ki Deniz Mehmet deyince.
Ne deyince?
Deniz Mehmet deyince Beyza öyle bir baktı ki yeni bir düşman edindiniz.